Bugün sizlerle birlikte F N A F bir oynuyoruz.
Evet.
Sonra F N A F iki, F N A F üç, F N A F dört diye gideceğiz.
Evet. Onlar çok.
Doruk Gamer.
Hı.
Bugün Doruk Gamer yanında.
Evet. <clears throat>
Hmm.
Bakalım ikimiz ne kadar abone olacağız. Abone.
Ne alaka abone oğlum? Ne kadar korkacağız.
Acaba korkacağız evet. Ne kadar korkacağız?
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın. O çok önemli bir şey.
Etiketlediğim kişiye Doruk Gamer'ı da abone olmayı unutmayın.
Evet, hiç abone olmuyorsunuz bana ya.
Ya harbi ya. sekiz abonesi var çocuğun.
Ne kadar ayıp.
Ne kadar ayıp.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar neye güldüğümüzü bilmiyorum.
Arkadaşlar çok komik.
<laughs> Şey, ayıp dediğimize. Oh.
Şimdi Fred, Fred'imiz gitmemiş. Chica'mız gitmemiş. Bu kesinlikle sonuna gelecek. Teşekkürler arkadaşlar. Videomuz bitti. Şaka yapıyorum.
Ferdi Bey gelsin. Ferdi.
Freddy Fazbear. Freddy Bear gelmiş. Freddy Fazbear. Bakalım Chica'mız gel. Bu çok korkunç. Niye bakalım.
Böyle böyle. Sakalları inanılmaz ileri doğru uzamış.
Bak kaşları var şöyle.
Aşağı değil, ileri doğru.
Bu arada kaşları var bunun.
Bonnie'nin kaşları yok.
Ne kadar ayıp ya. Keşke olsa. Keşke kaşı olsa.
Kes, çok üzücü ya.
Evet.
Bonnie'nin kaşları yok.
Gelemezsiniz. Freddy gelemez yani demek istedim.
Evet, Freddy gelemez.
Onun da gelmesine çok var.
Yani ha, gece bir oldu.
Bu arada yemek tüketebilirsiniz böyle oyun oynuyorsanız.
Yani arkanıza yaslanın. Çayınızı, kolanızı alın.
<laughs>
Kolanızı, cipsinizi alın.
Ve
Oturun. Hazır olun.
ama dikkat
Birazdan uçabiliriz. Yani videonun sonunda korktuğumuz anları böyle şarkı haline getirerek koyacağım.
ama dikkat edin çünkü bir anda korkup ağzınızdan cip çıkıp böyle kafanıza gelebilir.
Kesinlikle şöyle yapacağız bence. Bir Bonnie saldırdığında
Çok korkunç.
neyse.
Uy gibi böyle.
En çok konuştuğum video oldu.
<laughs> Evet.
Şu an en çok konuştuğum videolardan biri bu. Bir dakika, tablet köşeye koyup uyuyacağım.
<laughs> Korkma. Korkma. Çok, çok korktum. Çok korktum. <laughs>
Ne?
Freddy.
Ne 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 ne?
Bunu vuramayacağım.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Kim bakıyor?
Cupcake. Yani, yani Doruk Gamer bir kere bile F N A F oynamamış biri olarak <laughs>
F N A F'ın yeni oynuyor.
F N A F'ı yeni izliyorum diye diyebiliriz ama bir kere bile oynamadım.
Ama bir kere izlemiştim senin telefonunda.
Ama bütün ee, izleyenlerin bayramı mübarek olsun.
Evet. Benim kutlu olsun.
Ramazan bayramı.
Ramazan mı? Oruç tutanlar video like atın.
Ço Oğlum Ramazan bitti, niye oruç tutsunlar? Galiba Doruk Gamer biraz deli.
Evet, evet, evet.
Hı.
<laughs>
Gece iki oldu ve birileri geldi galiba. Yo, hala yerindeler lan.
Üçte geliyorlar.
Yok be.
Dörtte, beşte, altıda.
Normalde müzik var. Foxy'ye bakmadık.
Foxy, Foxy'ye korktum.
Foxy hep soldan gelir.
Foxy soldan geldiği için ona bir dakika. Orada bir şey. Sanki bir şey.
Ya euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada çok korkarak oynuyorum bu oyunu.
Evet. Ben de korkuyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar. Geçsin sola doğru. Sola bir gitsin. Bakalım. Şurada bir Freddy şapkası gibi bir şey var.
Bakayım.
Neyse geçti artık.
Freddy geliyor sanırım.
Yok. Freddy son geceleri yakın geliyor. Hmm. Allah Allah, bir de
Freddy neden son ge gece yakın geliyor?
bilmiyorum, canı öyle istiyor. <laughs>
Sanırım bizi korkutmak için olacak. Sonra korkutmak iyi olduğunu.
Ve elektrik bitince naneyi yeriz. E, bitmesine üç saat kaldı gecenin.
Oh shit dog.
Bunu bir seri haline... Bir dakika. Tamam, sıkıntı yok. Ben oraya koyarım. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Özgürlemiş şeytanacım bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Kapa. Kapa. Ben gidiyorum, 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 nereye gidiyorum?
Bir dakika, videoda değil mi?
<laughs>
Heh, videodaymış.
Sen bak, sen video izle.
Foxy yerinde. üç elli dokuz. Şarjımız kaldı elli sekiz.
Ödüm kopartın, orada bir tane şarkı çıktı. Ödüm koptu.
Valla ben de korkuyorum o şarkıdan. Ne olacak? Ne bitecek? Anlamıyoruz ki. Ya F N A F iki oynasak tamam, Puppet geliyor. Ama F N A F iki de oynamıyoruz. Bir oyun. Bir oynuyoruz yani.
Puppet.
Puppet yok bunda.
Puppet. Puppet hiç sevmiyorum. Puppet çok korkunç.
Yok, çok basit ama. Puppet.
Arkadaşlar düşünsenize. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah. Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç kimse.
Ya ne yapıyorsun Bonnie'cim? Amiş.
Allah siz ya. Allah rızası için Allah. Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. İmana doğru gidiyorum.
Allah billah selam. Amin okuyayım Allah sizi doğru.
Wow!
Ay çok korkuyorum.
Alt F dört atabilirim.
Hayır. Ben bakmayayım. Çok korkuyorum arkadaşlar.
No. Hayır. Withered Bonnie'ye benziyor lan bu. Neyse.
Evet.
Chica.
Şimdi arkadaşlar
Yeniden hareket ediyorlar.
bu videoyu izlerken artık alt, e, çok korkabilirsiniz.
Lan dibimizde.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Gelsinler bir. Hı, tamam. Burada biri mi var? Allah sen beni koru.
Allah'ım beni koru. Gecenin biri de ses çıkartma.
<laughs> Dog Gamer kaçıyor.
Bir kameraya bakıyor diyor biri. Bir de kameraya bakıyor mal.
Um, ben oraya bir koyacağım.
Bir.
Sessiz. Yani sansür.
Altı. Ay.
Lan dibimizde. Bir saat kalmış gecenin bitmesine.
Bana bakmayacağım, çok korkunç.
Foxy? Foxy yerinde iyi.
Allah'ım tarihmiş valla.
Bonnie?
Tarih kitabı inşallah.
Bonnie burada değil. Bonnie nerede?
Bir anda çıktı. Bir anda çıkmışsın düşünsene.
Kesin birazdan çıkacak.
<laughs>
<laughs> Emin değilim ama. Dorky Gamer şu an dizlerine kapandı.
Kaplumbağa desin.
Birazdan Bonnie bir anda şu an koşup üzerime gelecekmiş gibi hissediyorum şuradan. Oyunun trailerında var. Bonnie koşuyordu ya. Heh, Chica uzaklaşmış. Bonnie de biraz uzak.
Şimdi de düşünsene üstüne.
Altı olacak ama birazdan. Ben bakıyorum işte. Hemen gelmiyorlar. İçeri atlamıyorlar.
Korkuyorum ya.
Ben de. Ah.
Çok korkuyorum bundan.
Ben de.
Ay sen yok bak.
En çok Bonnie'den korkuyorum.
Ben çok korkuyorum. Evet.
Evet.
Geceyi bitirdik. Bugün.
Geceyi bitirdik.
Evet.
Tableti fırlatmadan geceyi bitirebildik.
Oh.
Ve ikinci gece.
Evet. Evet arkadaşlar. İkinci günümüze geldik. Şimdi bir tane Bonnie çıkış.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi
Bismillahirrahmanirrahim.
abi
Ya çaldırma be Scott. Pardon, Phone Guy. Hmm. Wow. Sus.
Allah. Ya oğlum ya, FNAF'tan çok korkuyorum değil mi?
Aynen, ben şu an korkarak oynuyorum.
Ben al e, şey çok korkarak oynuyorum.
Gel Doruk.
Şimdi artık işte çıkalım. Artık biz.
Çünkü e, tableti fırlatırsak bir şey olmaz.
Evet.
<laughs> Yani. E, daha gece bir olmadı ve hepsi hareket etmiş. Bonnie hareket etmiş bile. Foxy de.
Hayır, Fox. Bak bunlar çok hızlı hareket ediyorlar.
Foxy olmaz.
Şunlardan.
Bu ne aga, bu ne? Şaşı bir de ya.
Bir dakika, bir daha Bonnie.
Allahu Ekber.
Allah damlaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Um, Bonnie? Bonnie yine dibimize geldi. Bonnie yine burada.
Arkadaşlar ben bir tane atışmış atırmış <laughs> atır atır malık yiyorum.
<laughs> Atıştırma olmadı.
Öyle.
No. Aa! Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Kapıda biri yok. Sadece sol kapıya bakacağım. Sadece ikisi hareket etmiş. Bonnie hala orada. Bu kim? Chica. Nane yedik. Ya arkadaki müzik de çok korkunç. Allah Allah ya. Yemin ederim bırakacağım.
Oynamaya bıraktım ben.
Hayır ben <laughs> onlara bırak. Hah iyi. Fox orada, Chica burada, Bonnie burada.
Ben böyle.
Freddy burada.
Freddy'den korkuyorum. Freddy en korkuncu.
Freddy hiç korkunç değil. Freddy olmalı. Bir kere de Freddy.
Vuralım.
Freddy değil, Freddy. Freddy.
Şimdi birazdan Foxy gel. Freddy yok sandım biliyor musun? Doruk Gamer. Doruk.
Hı. Ne?
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
O neydi?
Biz buru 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 buru.
Oha, bin bir, bin, yüzde bin bir olan bir şanslık şey geldi. Çok şanslıyız. Ama pek de olmayabiliriz. Atma doldur. <laughs> Tamam, Freddy hareket etmiyor. Sadece böyle dönüyor filan. Ondan sıkıntı yok. Ama galiba birazdan yanımızda biri olacak.
Ben bakmayacağım.
Foxy hala aynı yerde.
Ben bakmayacağım. Ben bakmayacağım.
Bonnie aynı yerde. Chica aynı yerde, hareket etmiyorlar. Ya da şu an yanımıza geliyorlar.
Yana Freddy geldi. Ay sıkı be. Bak al. Oldum.
Ya da şu an gerçekten hayatta yanımıza geliyorlarsa.
Yusuf.
Ne?
Ay korkutma beni kız.
Ya arka plan sesi çok korkunç.
Korkuyorum ya. Ben bakmayacağım.
Aa!
Bak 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 bak.
Aa, aa, sırtımı deşiyorsun sen anne.
Ben bakmayacağım. Tamam. Ben videodan çıkıyorum. Benim e, şey, benim ödevim vardı da.
Gel oğlum ya.
<laughs>
Gel oğlum.
Aa! Yusuf. Çok kötü bakıyor.
Hmm, yanımızda biri yoktur.
Çok iyi. Çıkıyorsun.
Of. Yemin ederim oldu. Oh, gitmiş. Chica yoktur inşallah. Şimdi de yokmuş. Ya çok korktum. Ya tam kapıyordum ya. Yeah. Fox'u öldürdü ve ben otururken fırladım yerimden, <laughs> gördün değil mi beni?
Evet.
Ah diye.
Ben, ben fırlamadım.
Hepinize asker selam vererek iyi bayramlar.
Hmm.
Görüşürüz, bu video burada biter. İkinci bölümünde yarın çekeriz. Görüşürüz arkadaş.